P C R testi zorunluluğu ve aşı konusunu, diğer e, hukuki boyutunu ve e, küresel anlamda ne amaçlanıyor bunları konuşmaya çalışacağız. Hukukçu Suat Koçyiğit konuğumuz. E, Suat Bey merhabalar.
Merhaba.
Evet Suat Bey, aslında uzun süredir e, gündemimizi meşgul eden bir konuydu. Malumunuz e, P C R testi, testi ve sonrasındaki aşı konusu. E, tabii dün açıklanan kabine sonrası açıklamalar vardı. Aşı zorunlu değil ancak P C R zorunlu. E, öncelikle hukuki olarak e, işte e, vatandaşlar bu konuda neler yapabilir veya e, anayasada, yasalarda karşılığı nedir bu durumun?
Evet, e, öncelikle güzel bir yayın ve faydalı bir yayın olmasını e, canı gönülden diliyorum. E, şimdi tabii konunun öncelikle konu tıbbi bir konu.
Evet.
Yani bir virüs, bir virüs salgınından bahsediyoruz. Bu virüsün nasıl bir virüs olduğu, nasıl etkilediği ve bunlar insan sağlığına etkileri nelerdir? E, bunları e, tıpçıların, bilim adamlarının ortaya koyması lazım. Hukukçular, yani bizleri ilgilendiren yönü işte mevcut aslında konuyu sadece P C R testleri ve şeyler açısından değil, aşılar açısından değil de devletin temel görevleri açısından. Yani şimdi devlet niçin vardır? Devlet insanların huzur ve güven içerisinde sağlıklı bir şekilde yaşaması için vardır.
Evet.
Hani devlet, e, bu arada rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan'dan bir alıntıyla gireyim ben. Devlet her insanın canını, malını, aklını, neslini ve dinini korumakla görevlidir. Yine e, tarihimizden Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye nasihatini yeri gelmişken bence hatırlatalım. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Yani devletler niye kurulmuştur? İnsanlar daha huzur ve güvenlik içerisinde olmak için. Biz de anayasamız devletin vasıflarını e, başlangıç hükümlerinde saydı.
Evet.
Orada devletin demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olduğunu, yani dört tane temel vasıf belirtmiş ve e, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Şimdi hukuk devleti nasıl olursunuz? Bir anayasanız olur. O anayasada devletin kuruluşunu, insanların temel hak ve ödevlerini ortaya koyarsınız. Şimdi bizim e, anayasamızda da e, birçok madde insanların, vatandaşların temel hak ve özgürlüklerini düzenlemiş. Bu anlamda yaşama, e, vücut bütünlüğüne saygı, birçok maddeleri uzun uzun sırayabiliriz. Sizin sorduğunuz soruyla ilgili olmak üzere Anayasanın on yedinci maddesinde çok açık bir şekilde, müsaade ederseniz okuyacağım.
Tabii buyurun.
Anayasa madde on yedi, kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı başlığındadır. Aynen şöyle diyor. Herkes, yani bu ülke vatandaşı olan herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Ve devam ediyor. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz, rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Ne kadar açık bir hüküm aslında. Ne diyor? Tekrar ediyorum o kısmı. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz, rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi tutulamaz. Şimdi e, bu hükmün kanunlarımızda, e, şimdi anayasa temel çerçeve bir hükümdür. Kanunlar bu hüküm, anayasadaki bu hükmün uygulanmasını sağlarlar. Ve hiçbir yine anayasanın amir hükmü gereğince hiçbir kanun maddesi anayasaya aykırı olamaz. Şimdi Türk Ceza Kanunumuzda, şimdi Medeni Kanunumuz var. Medeni Kanun'da insanı, kişiyi, bireyi, onun ne olduğunu, onun vücut bütünlüğünü tarif ediyor, anlatıyor ve buna bunu korumaya yönelik hükümler serdediyor. Peki bunlara saygı göstermezseniz anayasada, medeni kanunda belirtilen bu yükümlülüklere yerine getirmezseniz bu konuyu da ceza kanunumuz düzenlemiş. Ceza kanununda siz anayasanın bu hükümlerine aykırı hareket eder. Yani siz insanlar üzerinde tıbbi deneyler yaparsanız, ruhsatsız ilaçları kullanırsanız nasıl bir cezai müeyyideye maruz kalacağınızı düzenlemiş.
Evet.
Devam ediyorum. Hasta hakları yönetmeliği. Şimdi ortada bir aşı isteniyor. İnsanlardan aşı olmalarını ki burada aslında aşının ne olduğunu bilim adamları ortaya koyuyor. Bizim kanunumuzda da hangi e, şeylerin, e, ilaçların diyelim ya da e, tıbbi verilerin hangi aşamalardan geçtikten sonra aşı olarak kabul edilebileceği düzenlenmiş. Dolayısıyla, dolayısıyla mesela Umumi Hıfzı Sıha Kanunumuz var bizim. Umumi Hıfzı Sıha Kanunu'nda e, salgın hastalık dönemlerinde neler yapılabileceğini, neler yapılması gerektiğini kanun olarak düzenlemiş. Şimdi bir salgın hastalığında nasıl hareket edilmesi gerektiğini, ülkeyi yönetenlerin, Sağlık Bakanlığı'nın, diğer sağlıkla ilgili kişi, kurum ve kuruluşların nasıl hareket etmesi gerektiğini düzenlemiş ve bu söylediğimiz bütün hukuki mevzuat Anayasa Mahkemesi'nin çok yakın tarihli, iki bin on beş tarihli, yine müsaade ederseniz ben yanlış ifade etmeme adına söyleyeceğim.
Tabii buyurun.
Bir saniye. iki bin on beş yılında, tam tarihini de size söyleyeceğim. Ee, bütün izleyicilerimiz internetten ulaşabilirler ve bunu mutlaka okumalarını da acizane tavsiye ederim. Halime Sare Aysal başvurusu Anayasa Mahkemesi'ne bir vatandaş başvuru yapmış. Başvurunun konusu aşılara karşı gelmek. Şimdi kamuoyunda buna girmeden şu hususu belirteyim. Efendim aşı karşıtları, aşı karşıtları. Hayır efendim, hiç kimse aşı karşıtı değil. Yani izleyen izleyicilerimiz de, sizler de, biz de aşılarımızı olduk. Yani üç tane benim çocuğum var. Üçünün de çocukken yapılması gereken su çiçeği, kızamık, işte benzeri aşılarını yaptık. Niye? İşte bu aşıları yaptırırsak çocuğumuz su çiçeği, kızamık, işte çocuk felci hastalıklarından korunacağına inandığımız için.
Evet.
Şimdi bir sıvının aşı olabilmesi için belli aşamalardan geçmesi lazım. Şimdi günümüzde aşı diye bize söylenen aslında deneysel sıvılar. Hatta bir kısmının aşıyla bir alakası yok. Misal M R N A denilen bu e, ve ısrarla yapılmak istenen aşılarla ilgili kendi sayfasında bunun bir gen terapisi, özür dilerim, gen tedavisi ya da gen terapisi olduğunu yazıyor. Yani ortada, yani üretici firma bile şunu söylemiyor. Ben bir aşı ürettim demiyor. Ben bir gen terapisi yapacağım, gen tedavisi yapacağım. Halbuki insan, ben kendi inancım açısından söyleyeyim, İnsan en mükemmel şekilde yaratmış genleri vesaire. Siz e, şimdi aslında bu konuda iki konuyu da şey yapacağım, müsaade ederseniz. M R N A aşılarının mucidinin açıklamalarını sosyal medyadan, internetten takip ediyoruz.
Buyurun Suat Bey.
Özellikle ben isimlerini zikretmek istiyorum. Profesör Doktor Serhat Fındık ve Operatör Doktor Bilgehan Bilge hocalarımı buradan saygıyla selamlıyorum. Bu konularda kamuoyunu fevkalade doyurucu açıklamaları var. Şimdi bütün bunların hani anlattıklarımızı toparlayacak olursak şöyle söyleyelim. Kimse aşıya karşı değil. Herkes çocuklarına çocukluk dönemindeki aşıları yaptırdı, yaptırdık. Çünkü bunların sağlığımıza faydalı olduğuna inandı. Ama ortada henüz faz üç ve devam eden çalışmaları devam, devam eden deneysel sıvılar artı M R N A gibi bir aşı olmayan, aslında bir gen tedavisi, gen terapisi olarak ifade edilen bir şey söz konusu. Dolayısıyla bunları bir aşı olarak değerlendirmek tabii ki bilim adamlarının konusu. Aşının ne olduğu, hangi sıvının hangi deneylerden sonra aşı vasfını kazanacağı, bunlar bilim adamlarının konusu. Yani kendi şahsen bilim adamı değilim, hukukçuyum. Ama yaşadığımız süreçte konu birçok yönüyle hukukla alakalı. Bu yönüyle araştırmaya çalışıyorum. Hukukçu arkadaşlarla e, konuyu istişare ediyoruz. Sağlık hukukundan, ceza hukukundan, anayasa hukukundan arkadaşlarla istişare ediyoruz. Dolayısıyla burada aslında sürecin en başından itibaren konuşulması gerekir.
Evet.
Şimdi biraz önce ifade ettiğim buna değineyim, e, varsa sorularınızı alacağım. E, Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on beş tarihli bir kararından bahsettim. E, belirttiğim gibi internet ortamında Halime Sare Aysal başvurusu olarak e, aratıldığında karara Anayasa Mahkemesi'nin web sayfasından ulaşmak mümkün. Bu karar e, on bir Kasım iki bin on beş tarihinde verilmiş ve e, iki bin on üçe bin yedi yüz seksen dokuz başvuru numarası var. Anayasa Mahkemesi e, bu başvuru şu: bir vatandaş çocuğuna bildiğimiz aşı ruhsatını almış bir aşıyı yaptırmak istemiyor. Ve e, ilgili kurumlarla karşı karşıya geliyor ve en sonunda e, Anayasa Mahkemesi'nde iki bin on üç yılında başvuruyor. iki bin on üç yılında yapılan bu başvuruyu Anayasa Mahkemesi on bir Kasım iki bin on beş tarihinde karara ba- bağlıyor. Şimdi bu karar aşı ruhsatı almış bir aşı ile ilgili ve Anayasa Mahkemesi bu kararı dikkatlice okurlarsa İnsanların çocuklarına ruhsatı alınmış aşıyı bile vurdurmaktan imtina edebileceğini, bunun insanların anayasanın on yedinci maddesi, Hıfzı Sıhha Kanunu'ndaki salgın hastalıklarla ilgili düzenlemeler. Çünkü kararda e, bütün hukuki yönleriyle tartışma yaratılmış, tartışılmış kararda ve netice itibariyle ruhsatı alınmış olsa dahi bir insanın e, zorunlu aşıya tabi tutulamayacağını e, belirtiyor.
Evet.
Netice bir şey burada ifade edeyim. Mesela e, insanların hastalık halinde tıbbi müdahale için kendilerinin rızasının, onamının alınması gerekiyor. Yani bir mesela siz hastaneye, hastaneye başvurdunuz, doktor sizi e, yaşadığınız hastalıkla ilgili doğru bir şekilde bilgilendirmek ve size yapacağı tıbbi müdahale ile ilgili sizin rızanızı, onamınızı almak zorunda. Şimdi yani bu kadar açık. E, hatta dikkat ederseniz mevcut aşılamalarda, aşılama sürecinde insanlara e, aşı olanların mutlaka bilirler, imzalamışlardır. Kendilerine bir onam formu imzalatılıyor. Şimdi bu onam formunun dikkatlice incelenmesi lazım. Yani bu aşıyı üreten, bu aşıyı tavsiye eden, bu aşıyı vuran hiç kimse size vurulan bu sıvılardan dolayı sizde meydana gelebilecek olumsuz neticelerden dolayı herhangi bir sorumluluk almıyor. Peki böyle bir şey hukuken mümkün mü? Hayır, değil. Şimdi neden bu dayatmalar yapılıyor? Konunun, yani şöyle ifade edeyim, bu aslında e, bir anekdotla başlayayım. bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul Hukuk Fakültesi'ne girdiğimden beri e, herkesin olduğu gibi benim de bir düşüncem ve inancım var.
Evet.
Şimdi bir e, konu aslında oraya da geçecek ama istersen ben şimdi şey yapayım, siz sorunuzu sorun.
Şöyle devam edelim isterseniz.
Çünkü o kısmı ben söylemek istiyorum. Buyurun.
Ee, şöyle devam edelim isterseniz Suat Bey. Aslında hukuki boyutunu çok geniş bir şekilde ve tane tane anlattınız. Diğer taraftan tabii bütün insanlığı, hepimizi ilgilendiren bir konu da söz konusu. Küresel anlamda bir şey mi planlanıyor? İnsanlık nüfusu kontrol altına almak mı isteniyor? Diğer taraftan malumunuz özellikle bu pandemi sürecinde ekonomik olarak para akışı da bir anlamda dijital olarak yapıldı ve aslında herkesin ne kadarlık bir işlem yaptığı, nereye ne gönderdiği birçok konu da aslında bilgisayar ortamında ve dijital ortamda yapıldı. Birçok alışkanlığımız değişti, hayat düzenimiz de değişti bu anlamda ve şöyle de bir durum ortaya çıkıyor. Yani bu salgın dediğimiz olaydan, aşı dediğimiz P C R testinden başka bir şey mi amaçlanıyor göremediğimiz, görmediğimiz?
Yani e, ben Türkiye'deki süreçle ilgili kısa bir değerlendirme yapıp sorunuza cevap vermek isterim müsaade ederseniz. Bir iki hususu özellikle e, fırsat vermişken e, izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum.
Tabii buyurun. Buyurun lütfen.
Şimdi e, bütün hepimiz doktor tanıdıklarımız var. Doktora, hastaneye gidiyoruz. Orada e, hastalıkların en altında yapan, yatan en temel sebeplerden bir tanesi strestir. Yani bir insanda stres ne kadar yüksekse hastalanma riski o kadar artar diye biliyoruz. Şimdi yaşadığımız süreçte e, nelerle karşılaştık, neler yapıldı? Bunu şunun için ifade ediyorum. Aslında arkadaşlar yansıtma imkanı olsalar da bilim kurulu. Çünkü bütün bu kararların arkasında Sağlık Bakanlığı'nın oluşturduğu aslında hukuken hiçbir vasfı da yok. Bir bilim kurulu oluşturuldu. Yanlışım varsa hukukçu arkadaşlar lütfen düzeltirler. Bir bilim kurulu oluşturdu. Bu bilim kurulunun hiçbir vasfı yok. Bilim kurulunun adına açıklamalar yapan Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Yanlışım varsa lütfen düzeltilsin.
Mehmet Ceyhan, evet.
Mehmet Ceyhan, özür dilerim. Şimdi Mehmet Ceyhan geçen gün, hatta Twitter'da var. Arkadaşlar bilmiyorum ekrana verme şansları olur mu? Twitter'da paylaştım. Yani Mehmet Ceyhan'ın kendi açıklama. Mesela maske zorunluluğu getirildi değil mi? İşte virüsten korumak. Mehmet Ceyhan'ın kendisi diyor ki bu maske sizi virüsten korumaz. Niye? Maskenin gözenekleri virüsten çok daha büyük. Yani virüs o gözeneklere takılıp kalmaz diyor. Peki niye insanlar e, siz söyleyin e, maske takmak zorunluluğunda tutuluyor? Oysa dünyada muhtelif ülkelerde hiçbir şekilde kapalı mekanlar da dahil olmak üzere maske zorunluluğu getirmeyen ülkeler biliyoruz. Niye bu maske zorunluluğu? Mesela e, çok uzun bir dönem altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altını biz eve hapsettik. Oysa insanların bir virüse karşı vücut direncinin oluşması için hareketli olmaları ve güneşte D vitamini almaları gerektiğini söylüyor. Yine Profesör Doktor Mehmet Ceyhan diyor ki bu diyor yanlıştı diyor. Şimdi neye göre hangi kararı alıp uyguluyorsunuz? Çünkü bu sorduğunuz P C R testleri ve aşı ile aşı, aşı demeyeceğim ben deneysel sıvı diye kullanmak. Çünkü aşı vasfını alması için işte muhtelif çalışmaların, faz çalışmalarının tamamlanması gerektiğini biliyoruz. Şimdi netice itibariyle siz altmış beş yaş üstünü ve yirmi yaş altını eve hapsettiniz. Peki bu o insanlarda hastalanma ihtimalini, riskini artırdı mı? Yine Mehmet Ceyhan, profesör bilim kurulu üyesi diyor ki bu diyor yanlıştı diyor.
Şimdi netice itibariyle bir takım kısıtlamalar, öyle mi? İş yerleri kapandı, insanlar mağdur oldu, ticari hayat, bunların hepsi şey yapıldı.
Evet.
Şimdi sizin sorduğunuz sorunun e, cevabına şey yapayım. Şimdi aşılar, özellikle bu kovid on dokuz e, aşılar konusunda e, şunu takip ediyoruz, görüyoruz ki bu aslında çok büyük bir sektör. Yani hani şunu biliriz, silah üreten bir insan asla barış olsun istemez. İlaç üreten insan insanların sağlıklı olsun istemez. Yani bu e, deneysel sıvıları üreten firmaların e, cirolarının, e, karlarının nasıl katlandığını hepimiz takip ediyoruz. Konunun kesinlikle ekonomik bir boyutu var. Aslında e, şuna değinmek istiyorum. Yani bu konuda e, dinlediğimiz, e, şimdi konu şey değil, e, Namık Kemal'in çok güzel bir sözü var. Barikayı hakikat müsademeyi efkardan doğar. Yani gerçekler, hakikatler fikirlerin tartışılmasından ortaya çıkar. Peki Türkiye'de ve dünyada böyle oldu mu? Hayır. Medyayı takip ediyoruz. Tamamen aşı olun, aşı olun, aşı olun. Peki aşı olanlar, aşı olmak bulaşıyı engelliyor mu? Yeniden virüse yakalanmanızı engelliyor mu? Hayır. Peki faydası ne? Baştan işte ölümleri azaltacak deniyor. Sonra farklı farklı en son işte hastalığı daha hafif atlatmanızı sağlar deniyor. Yani e, cidden e, anlamakta, insanlar anlamakta zorluk çekiyorlar.
Evet.
Nedir, ne değildir? Mesela kovid on dokuz denilen influenza diye bir virüs. İnfluenza yani bildiğimiz grip virüsü. Bütün hani grip virüsünün bütün semptomları burada görüyoruz. İşte e, tat ve koku kaybı, ağrı, halsizlik vesaire. Şimdi e, anlatacak o kadar çok şey var ki kusura bakmayın, toparlayarak da anlatmaya çalışıyorum.
Estağfurullah. Buyurun, sorun yok Suat Bey. Buyurun lütfen.
Ha, e, şimdi normalde e, influenza yani grip virüsü ile ilgili normal bir tedavi protokolü var. Şimdi burada ben ismini anacağım. Hatta eğer mümkünse e, kendisinin çıkarılıp konuşulmasını da isterim. Çünkü geçen gün dört beş saat kadar kendisini dinleme fırsatı bulduk. Uzman Doktor Orhan Kara, kendisi e, enfeksiyon hastalıkları uzmanı, şu iddiayı ortaya koyuyor. Şimdi ben Orhan Bey'in, Orhan Hoca'nın bu söylediğini diyor, bana diyor müsaade etsinler, işte bir şehirde on beş gün içerisinde bir tane yoğun bakımda hasta bırakmayacağım diyor.
Şimdi e, biraz önce söyledik, gerçekler, hakikatler, bilgilerin, e, hani verilerin ortaya konulmasıyla, bilim adamlarının bu konudaki farklı görüşlerinin ortaya konulmasıyla çıkacak. Ama şunu görüyoruz, bilim kurulunun söyledikleri e, böyle haşa sanki Allah'ın sözüymüş gibi kabul ediliyor. Peki bunun alternatif farklı görüş ileri sürenler neden konuşturulmuyor? Sizin sorduğunuz P C R testi. Mucidi kim? Amerikalı bir bilim adamı, ödül almış. Mark Kulis. Kendisi şunu söylüyor. Bu test diyor, asla bir hastalığın varlığını ve yokluğunu ortaya koymaz. Şimdi ben bilim adamı değilim, tıp doktoru değilim. Ama e, bu P C R testini e, icat eden mucidi eğer bunu diyorsa bunun bilim adamları tarafından tartışılıp gerçekten P C R testinin e, işte bir virüsün varlığını ortaya koyup koymadığını görmemiz gerekmiyor mu? Aynı şeyi M R N A aşılarının mucidi için de şey yapıyoruz. M R N A ile ilgili takip ettiğimiz kadarıyla, bakın yine altını çizerek söylüyorum. Ben e, bilim adamı, tıpçı değilim. Ben hukukçu, avukat e, bir insanım. Ama bilim adamlarının söylediği, şimdi M R N A'yı çalışmalarını yapan, icat eden şunu söylüyorsa, bu diyor insanlarda kullanılmamalıdır. Bunu göz ardı mı edelim? M R N A e, e, gen tedavi, tedavisini üreten firmanın kendi sitesinde e, bunun bir aşı olmadığını söylemesini yok mu sayalım? Yani e, biz hukukçular hukuk devletinde sağlık hizmetlerinin, sağlık sektörünün, insanlara yapılacak sağlık müdahalelerinin hukuk çerçevesinde, anayasa çerçevesinde, kanunlar çerçevesinde olmasını e, gerektiriyor. Bugün insanlar soru soruyorlar. Aşı olmazsam işten atılacağım. P C R testi her hafta nasıl veririm? İşte e, çok değişik, garip şeyler var. Biz de hukukçular olarak insanlara yön vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Her gün eminim bütün avukat arkadaşlarım, bütün hukukçular yüzlerce insanın sorusuna maruz kalıyorlar. Aşı yaptırmak zorunda mıyım? Hayır, bu bir aşı değil, bu bir deneysel sıvı. Bunu bizzat üreten firmalar söylüyorlar. P C R testi zorunlu mu? P C R testinin virüsün e, tespitinde işe yaramadığını söyleyen bilim adamları var. Niye bunlar konuşturulmuyor? Niye e, bilim o değil midir? Yani iki tarafın tez, antitez ve sentez değil midir? Yani e, bir taraf bir şeyleri söyler, diğer taraf karşı argümanlarını söyler. Ama süreçte maalesef e, hani alternatif karşı bir şey söyleyenler susturulduğu gibi tehdit ediliyor. Yani e, bunu e, takip ediyoruz.
Evet.
E, ciddi anlamda bir sıkıntı var. Şimdi P C R testleri, e, aşı, söylediğim gibi bir aşıdan bahsetmemek gerekir. E, dolayısıyla e, biraz önce ifade ettiğim Anayasa Mahkemesi'nin kararı, Halime Sare Aysal kararı e, bu konuyu gerçekten çok güzel bir şekilde incelemiş, e, detaylı bir şekilde ifade edilmiş orada. E, bu deneysel sıvıların, aşının, orada aşının bile zorunlu olmayacağını, özür dilerim, söylemişken e, bu e, deney sıvılarının insanlara zorla vurulmasının kesinlikle e, yürürlükteki anayasa mevzuat çerçevesinde mümkün olmadığını, hatta bunun yapılmasını, bunu yapanların e, suç işlediklerini, insanlardan aşı vurulup vurulmadığını sormanın, P C R testi sonucu istemenin kişisel verilerinin korunması kanunu çerçevesinde suç olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kişisel verilerin korunması kanunu bir insanın hangi verilerinin kişisel olduğunu, bu kişisel verilerin nasıl saklanacağını çok detaylı olarak yakın zamanda yürürlüğe giren bir kanun. Dolayısıyla mesela hiç kimse bana gelip aşı oldun mu diye sorma hakkına sahip değil. Benim aşı olup olmadığım, benim P C R testi yapıp yaptırmadığım tamamen e, benim kişisel verimdir. Bunu e, kimse soramaz. Şimdi insanlardan e, özellikle Sağlık Bakanı e, Fahrettin Koca'nın geçen gün yaptığı açıklamadan sonra işte eğitim öğretim yılı için artık öğretmen ve öğrencilerin, hatta velilerin aşı olması işte bir sorumluluktur. Tabii bunun hukuki bir temeli ve dayanağı yok. Onu öncelikle net bir şekilde ifade edeyim. Sağlık Bakanı'nın böyle bir yetkisi de yok. Bu açıklamasının e, hukuken bir karşılığı da yok. E, kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil ama temel olarak şöyle bir sorunumuz var. Ee, işte sosyal medyada dünyanın çok gelişmiş kabul ettiği Avustralya'da çocukların zorla anne babalarının elinden alınıp aşılar. Çünkü insanlar bunları soruyorlar. Yani çocuğumuzu elimizden alıp zorla aşı mı yaptıracaklar? Yani şu anki ben bir hukukçu olarak şunu söyleyebilirim.
Evet.
Şu anki mevzuata göre böyle bir şeyi yapamazlar. Yani asla yapamazlar. Yapmak isteyenler suç işlemiş olurlar. Bunu açık yüreklilikle ifade edebilirim.